Günaydın güzel insanlar. Atölyemden sevgilerimi sunuyorum. Bugün değişik objelere çalışma yapacağız. Kendinize iyi bakın. Takı kutumuza çalışmak için önce hafif bir zımparamızı yaptık. Sonra görselimizi kalemle çizdik. Şimdi yakmaya başlayacağız. Bu çalışmamızı formata uygun olarak vektörel düşündük. Onun için bu şekilde çalışıyoruz. Hiç acele etmeden kalemle çizdiğimiz çalışmanın üzerinden geçiyoruz. Görüyorsunuz. Size hep videolarımda da söylüyorum, derslerimde de anlatıyorum zaten. Ben hep en ince detaydan tutun, bütün detayları tek uçla çalışıyoruz. Ve herkes de buna alışıyor zaten. Bu şekilde vektörel çalışmamızın sebeplerinden birisi yakma aletini tanımanız, ince çizgi çekmeleri alıştırma yapmanız. Birinci sebep bu. Özellikle yeni başlayanlar için güzel bir antrenman oluyor. Ve evinizde bulunan değişik objelere kendiniz çalışma yapmanız.
Bakın. Güzel bir şey ortaya çıkacak. Bunları siz bu tür takı kutuları, makyaj kutuları, evinizde eskimiş sehpa, küçük masalar, aklınıza gelebilecek ahşap olan her şeyde yapabilirsiniz. Yeter ki sabırla çalışın ve hiç acele etmeyin. Bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, son bağlantı çizgilerimizi yapıyoruz. Çalışmamızı tamamlayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi eserimizi bu hale getirdik. Teşekkürler. Size de iyi çalışmalar.